Deprem bölgesinde tarımsal üretimi desteklemek için çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda Güvenilir Ürün Platformu'nca düzenlenen Üreten Yöre, Üreten Türkiye Projesi'nin ilk tanıtım toplantısı Kahramanmaraş'ta yapıldı. Proje kapsamında seksen üretici Expo iki bin yirmi üç Rekreasyon Alanı'nda stand açtı.
Kahramanmaraş gerçekten kimlikli bir şehir. Kahramanmaraş üreten bir şehir. İşte bu tür etkinlikler sayesinde Kahramanmaraş'ın hem tanıtımı hem Kahramanmaraş'ın üretme aşkı ve sevdasının yerinde görülmesi bizi bu konuda motive ediyor. Ve ben önümüzdeki dönemde bu tür artışların, bu tür ilgilerin, alakaların daha fazla olacağını düşünüyorum.
Projeyle deprem bölgesindeki tarımsal ve yöresel ürün üreticilerini Türkiye'deki tedarik zinciri bulunan firmalarla bir araya getirmek hedefleniyor.
Bu proje üretimi desteklemeye, bu bölgede yani deprem bölgesinde üretimi yeniden canlandırmaya, hatta şahlandırmaya dönük bir proje. Ee, biliyorsunuz deprem sadece e, evlerimizi yıkmadı, aynı zamanda üretimin durmasına da neden oldu. E, deprem bölgesinden yaklaşık bildiğim kadarıyla seksene yakın e, girişimci burada. Bunların arasında e, kadın kooperatifleri ağırlıkta. E, bu sayının devamında da, bu etkinliğin devamında daha da artması hedefleniyor.